Başla bakalım anneanne.
Hadi bakalım, söyle bakalım.
Ee, çıktım belin köşesine, baktım ovaya. Ovanın taşları davından iner. Ortasında köprüsü var gelip de geçmeye. Aman ormancı canım ormancı, nasıl da kıydın köyümüzün iki de gencini. Ormancıya atılan kurşun defiye diye. Ormancı gelir gelmez kırar masayı. Ah aman ormancı canım ormancı, nasıl da kıydın köyümüzün iki de gencini. Ormancıya atılan kurşun defiye diye. Aman ormancı canım ormancı, gelir gelmez kırar masayı. Ah aman ormancı canım ormancı, ormancıya atılan kurşun defiye diye. Nasıl da kıydın köyümüzün iki de gencini. Kapandı.